Etkinliğimiz sanatsal e, matematik etkinliği. Bu çok güzel bir etkinlik, ödev. Ee, birkaç tane keşke verebilseydim ama isterseniz bundan çocuklar severse baştan çoğaltın. Ee, tekrar tekrar yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Zarımızı gene atıyoruz. Kaç geldi? altı. Yönergeye bakalım. altı ne renkmiş? Mavi. Hemen istediğimiz herhangi bir yerdeki kareyi dışına taşırmadan güzelce boyadım. Hemen bir daha attım. iki geldi. iki neymiş? Turuncu. İstediğim herhangi bir yeri turuncuya boyuyorum. Evet, attım. beş geldi. Burayı görüyor değil mi? beş neymiş? Pembe. Hemen istediğim herhangi bir yeri pembeye boyuyorum. Evet, şimdi hepsi bitti. Çok da güzel oldu. Bunu isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bir tane siz atarsınız, siz e, boyarsınız. Bir tane çocuk atar, çocuk boyar. Birlikte bir oyun şeklinde de yapabilirsiniz. Ama direkt bu şekilde lütfen boyalarla kendiniz boyayın. Bunu çocuk bu şekilde yapın, görsün. İsterseniz onun önüne koyarsınız. O kendi de yapabilir. Sonunda da şöyle yapıyoruz. Mesela morlar. Morları sayıyoruz. Bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Kaç taneymiş? dokuz tane.
Kim kazanmış? Sarı kazanmış. Oyunumuzda sarı kazanmış. Çok güzel bir etkinlik. Bu çalışmayı Çok Emel öğretmenimizin sayfasında gördüm. Çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim, takip edebilirsiniz.